Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için Avrupa karakterlerini anlatmaya çalışacağız. Tabii ki dilimiz döndüğünce. Yani inanılmaz bir şekilde videolara gelen beğeniler kadar, beğenilerden daha fazla hatta bu video istendi. Biz de sizleri kırmadık. Hemen videoyu çekmeye karar verdik. Hemen Avrupa çarların tanıtımıyla başlıyoruz. Silkroad Online Mobile'da 3 farklı meslek grubu var Avrupa tarafında. Birinci meslek grubumuz Warrior, savaşçı olarak geçen bir meslek grubu. 200 silah kullanıyor, yani çift elli bir silah kullanıyor. Yakın dövüş ustası, yatır skill'leriyle, yani yere düşürme skill'leriyle gerçek anlamda fark yaratan bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Diğer bir karakterimiz Wizard, yani Mage karakterlerimiz. Hasar anlamında normal Silk Road'daki kadar yüksek hasar bırakmasa da, yani vurduğunu indirmese de artıları çok fazla olan bir meslek grubu. Mobile, yani Silkroad Mobile kısmında gerçekten fark yaratan bir karakter diyebiliriz. Diğer bir kısımda bence bir o kadar gereksiz olan Cleric, yani papaz karakterimiz var. Bundan da bahsedeceğiz. Avrupa karakterlerinin pasif skill'leri çok önemli. Gerçekten fark yaratan pasif skill'lere sahipler. Sizlere bunlardan bahsetmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Hemen skill'leri ve karakterleri anlatmaya geçelim. Arkadaşlar bu kısmı videoya daha sonradan dahil ettim. Çünkü bu videoyu çekerken gerçekten diğer oynamadığım karakterlerle alakalı çok fazla şey öğrendim. Gerçekten şu yorumu yapabilirim. Hani videonun geneliyle alakalı çok fazla öğreneceğiniz şey var. Yani ben 2 yıldır bu oyun oynamama rağmen bu karakterlerle alakalı bilmediğim gerçekten çok fazla şey olduğunu fark ettim. Yani abi Warrior ve Wizard Char'lar gerçekten bir makina diyebilirim. Hani oyunda Warrior karakter oynayan neredeyse yok. Neden olmadığını da anlamış değilim. İnşallah bu video ile birlikte Warrior karakterin değerini çok daha iyi anlayacaklarını düşünüyorum. Çin karakterler gerçekten üvey evlat konumunda bu oyunda. Net bir şekilde görmüş oldum. Abi bütün skill'lerde, bütün becerilerde debuff var, yatır efekti var, stun var, sabitleme var. Bütün karakterlerde hem hasar artıyor hem defans artıyor, evalar artıyor. Gerçekten çok adaletsiz olduğunu fark etmiş bulunuyorum. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Biraz uzun bir video oldu. Gerçekten konuşulacak çok şey vardı çünkü. Size şimdiden sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emin olun çok fazla şey öğreneceksiniz. Kanala abone olup beğenmeyi de lütfen unutmayalım. İyi seyirler.
Klerik çarımıza girdik. Namı diğer papaz olarak geçen bu karakter kendine heal atabilmesiyle meşhur olması gerekirken maalesef mobil versiyonda bu özelliği ön plana çıkartılmamış. Hemen size becerilerini anlatmakla başlıyoruz bu karakterin. Şimdi 11 tane aktif skill'i bulunuyor papaz karakterlerin. 4 tane de pasif skill'i bulunmakta. İlk önce sizin için aktif skill'lerini anlatacağım. Daha sonra pasif skill'lerinden bahsedeceğiz. Hemen aktif skill'leri anlatmaya geçiyoruz. Papaz karakterimizin skill'lerini anlatıyoruz. 11 tane aktif beceri bulunuyor. 4 tane de pasif beceri bulunuyor. İlk olarak 11 aktif beceriyi anlatacağım. Daha sonra pasif becerilerinden bahsedeceğiz. İlk olarak Acılı Haç becerisi tekli ve uzun mesafeli bir beceri. Diğer becerimiz Kutsal Haç, yine aynı şekilde tekli ve uzun mesafeli bir beceri. Diğer bir skillimiz Aşırı Tedavi. Bu aşırı tedavinin ekstrası var. Yine tekli hasar bırakıyor, uzun mesafeli hasar bırakıyor. Ancak bakın burada bahsetmiş olduğu gibi rakibinize zombi debuff'ı bırakma ihtimali var. Buradaki değere göre ve rakibinizin zombi bağışıklığına göre rakibinize zombi hasarı bırakabiliyorsunuz. Geçelim dördüncü yeteneğimiz olan adak yeteneğine. Bu yeteneğimiz diğerlerine göre biraz daha fazla vuracak. Çünkü %200 hasar yükseltme özelliği var. Yine tekli, yine uzun mesafeli bir becerimiz. Hemen ben size skill'lerimizin efektlerini göstereceğim. Daha sonra diğer dörtlü becerimize geçeceğiz. Beşinci becerimiz çok aşırı tedavi olarak geçmekte. 5 metrelik alanda 5 tane moba tekli seferde %200 hasar bırakmanızı sağlayan bir beceri. Yine bir önceki tekli skill'lerde olduğu gibi bu becerinin de zombi debuff'ı bırakma ihtimali mevcut. Bu becerimizin en büyük handikapı yakın mesafede 4 metre mesafede hasar bırakması. Sadece X kasmalarda ve yakın dövüşlerde kullanmanızı tavsiye edeceğimiz bir beceri. Diğer becerimiz Kutsal Şifa Tekniği. Papaz karakterlerde yoğun olarak olması gereken Heal yani can yenileme skill'i becerisi sadece bir tane mevcut. Onu da sadece kendine basabiliyor. O da çok komik bir rakamda. O yüzden kullanacağınızı zannetmesem de saldırı gücünüzü arttırmak için yükseltmeniz gereken bir beceri. Mini mini faydalarını görme ihtimaliniz mevcut. Burada yazan değer kadar Karakterinizin canını yenilemek üzere kurulmuş bir beceri. Diğer becerimiz Cennet Ruhu. Bu becerinin diğerlerinden farkı yine tekli bir saldırı yapacak. Ancak bu beceri sabitleme efekti rakibe uygulama ihtimali var. Yani buradaki rakibinizin bağışıklığına göre buradaki sabitleme hasarınız, yeteneğiniz rakibe tutar ise rakibiniz olduğu yere mıhlanacak. Diğer becerimiz dua beceriyi. Sizin üzerinizdeki bütün debuff etkilerini kaldıran bir beceri. Nedir bunlar? Yanma olur, zombi olur, sabitleme olur. Yani aklınıza gelebilecek bütün debuff efektlerini kaldırıyor. Ayrıyetten karakterinizin de hızlanmasını sağlayan bir beceri. Hemen bunların skill kullanımını ve efektlerini size gösteriyorum. Kalan 3 becerimizden de bahsedelim. Buraya kadar fark etmiş olduğunuz gibi becerilerin çoğu tekliydi. Burada çok aktif kullanacağımız iki tane alan skill'i bulunuyor. Birincisi patlama tekniği. Patlama tekniği 5 metre alan içerisinde yine 5 farklı düşmana hasar bırakan bir beceri, %200 olarak hasar bırakıyor 12 metre mesafeden. Diğer becerimiz dua imhası. Dua imhası tekli bir hasar bırakan skill, %190 değerinde hasar bırakıyor. Yine 12 metre mesafeden bırakıyor. Diğer becerimiz göğün nuru. Bu göğün nuru becerisinde anlamadığım bir bug gibi bir şey var ama çözeceğiz. Bu bazen rakibinizi DC edebiliyor oyundan. Ama sabitlenmiş bir bilgi değil. Onun altını çizmekte fayda var. 12 metre mesafeden 5 düşmana hayvan gibi hasar vuran bir skill bu. Şimdi size efektlerini göstereceğim. Evet, geldik pasif becerileri anlatmaya. Hemen ilk pasif becerimizi söyleyelim size. Bu pasif beceri onur kalkanı olarak adı var. Ve fiziksel savunmanızı burada yazan değer kadar arttırıyor. Diğer pasif skillimiz kutsal kalkan. Bu da sizin büyü savunmanızı Burada yazan kadar değer kadar arttırıyor. Diğer skillimiz Haçlı Kask. Kritik kaçış oranınızı arttıracak. Yani rakibinizin size vurmuş olduğu kritiği buradaki oran kadar, yazan değer kadar azaltıyor. Yani 1K kritik fazla atıyorsa 500'ünü atmıyor. 500 fazla vurmuş oluyor size. Diğer pasif skillimiz Cennet Öfkesi. Büyü hasarınızı direkt buradaki yüzde kadar arttıracak. Ne kadar arttırırsanız o kadar faydalı diyebileceğimiz bir skill. Muhtemelen 11'de fullenecek. %11 oranında büyü hasarınızı arttırmış oluyor. Hemen Warrior yani savaşçı çarımıza geçiyoruz. Size bunu da anlatacağız. Geldik savaşçı karakterimize. Savaşçı karakterimize de bir önceki Avrupa karakterinde olduğu gibi 11 tane aktif skill bulunmakta ve 4 tane pasif skill bulunmakta. İlk olarak sizlere aktif skill'leri anlatacağız yine. Hemen skill'leri anlatmaya geçiyoruz. İlk becerimiz spiral saldırı. Spiral saldırı yeteneğimiz yakın mesafeden tekli hasar veren bir yetenek. En büyük artısı yıkım hasar bırakıyor. Yani rakibinizi yatırı pozisyona, hareketsiz hale getirme pozisyona bırakıyor ve bu sadece özellikle itemle engellenebilir bir debuff. İkinci becerimiz ağır darbe becerisi. Ağır darbede yine tekli hasar vuran, yakın mesafeden hasar vuran bir hasar becerimiz. Üçüncü becerimiz telaşlı atış. Yine tekli saldırı ancak combo olarak, yani iki defada hasar bırakan bu saldırı %200 oranında hasar verdiği için çok fazla VS'lerde kullanılmakta olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü becerimiz konsantre vuruş. Konsantre vuruş yakın mesafeden alan içerisindeki bütün hedeflere, yani 5 hedefe hasar bırakan çok güzel bir beceri. En büyük artısı bu 5 rakibe birden yıkım, yani yatır efektini uygulayabilmekte. Hemen bunların size efektlerini gösteriyoruz.
Bakın siz de gördünüz, sadece seviye 2 olan bir beceri bile kendinden kat kat yüksek bir karaktere yatır efekti uygulayabildi. Gerçekten mükemmel bir artı diyebilirim. Ve bu karakterde bu efekt çok fazla skill'le var. Yani gerçekten tam bir PvP manyağı. Ancak maalesef özellikle itemler bu karakteri bitirdi diyebiliriz. Hemen devam edelim. 5. becerimiz 3x kullan becerisi. İsminden de anlaşılacağı gibi üçlü atak yaparak rakibe yakın mesafeden %225 oranında combo yapmanızı sağlayan çok güzel bir beceri diyebiliriz bunun için. Diğer becerimiz HP yanma. Bu sizin mevcut maksimum HP'nizi arttıran bir beceri. Diğer becerimiz atılma becerisi, yani hızlı saldırı olarak geçiyor. Rakibinize burada yazan mesafe yakınlığında hemen anında yanında bitiveriyor. Hasar bırakıyor. Üstüne üstlük bir de sersemletme efekti bırakıyor. Diğer becerimiz lanet yüzük. Lanet yüzük yine artık bu Warrior'da alıştığımız üzere yıkım hasarına sahip alan vuran bir beceri. Gerçekten çok iyi. Hani oyunun başlarında özellikle itemi sahip olmayan rakiplerinizi kan kusturacağınız skill'ler diyebiliriz bunlar için. Hemen efektlerini göstermeye başlıyorum. Abi yine tuttu, yine tuttu. Yani gerçekten inanılmaz. Hani bence çok fazla yatır efekti var ama adamlar koymuş, biz de oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Hemen devam edelim. Patlama etkisi. Patlama etkisi tekli, ikili combo yapan bir beceri. Diğer becerimiz parlak darbe. Alan skill'i yakın mesafeden vuruyor. Yine 5 farklı hedefe vuruyor. Diğer becerimiz cehennem patlaması. Yine alan skill'i yine yakın mesafeden vuruyor. Hemen bunları da sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok enteresan. Diğer yatır skill'i de tuttu abi. Yani gözlerime inanamıyorum desem yeri. Pasif skill'lerden bahsedelim şimdi. Pasif skill'lerimizde fiziksel atak arttıran bir beceri bulunuyor. Herhangi bir şey yapmadan yükselttikçe hasarınızı arttıracak bir beceri.
Diğer pasif skillimiz fiziksel savunma veriyor. Diğer pasif skillimiz büyü savunma veriyor. Diğer pasif skillimiz yüzdesel olarak yine fiziksel hasarımızı arttırıyor. Gerçekten çok dengesiz. Gerçekten can yakacak bir karakter olduğuna inanıyorum. Ben de sizlerle birlikte ilk defa Warrior karakterin becerilerine baktım. Gerçekten anlamsız derecede kuvvetli gözüküyor. Bu karakterin ölüm yıl dönümünü açık konuşmak gerekirse özellikle itemler bitirmiş diyebilirim. Rakibinizde özellikle kafalık varsa yapacağınız hiçbir şey yok. Ancak yoksa şansı yok. Ya tokatla geç, o kadar. Hemen Wizard Char'a geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik Avrupa Char'larda sonuncu anlatacağımız karakteri. Yine 11 aktif skill, yine 4 pasif skill ama inanın ilk defa karakterlerin becerilerini okuyorum. Ben şok oldum. Resmen Çin karakterlere üvey evlat muamelesi yapılmış durumda. Allah'tan özellikle item gelmiş, yoksa Çin karakterlerin içinden geçecekmiş bunlar valla. Hemen ben size skill'leri anlatayım. Aynı şoku siz de yaşayacaksınız. Birinci becerimiz buz kılıcı olarak geçiyor. Tekli bir beceri bu. Mesafeli atış yapıyor. Ayrıca rakibinize dondurma ve don kesici efektlerini uygulamanızı sağlıyor. İkinci becerimiz roket becerisi. Yine tekli, %235 hasar bırakıyor. %235, yani inanılmaz bir rakam. Ateş kesici etkisini, debuff'ını da rakibinize uygulamanızı sağlıyor. Üçüncü becerimiz dünya şoku. Abi dünya şokunda da debuff var. Bu sabitleme vuruyor. Alan vuruyor. Beşli defe vuruyor. %200 vuruyor. Dördüncü becerimiz buz kristali. Abi gene dondurma efekti var. Gene don kesici efekti var. Ve yani combo halinde vuruyor. İnanılmaz. Bütün becerilerde debuff var. Şimdi bunları size göstereceğim. Beşinci becerimiz meteor yağmuru. Meteor yağmuru alan becerisi. Mesafeli vuran bir beceri. Ayrıyetten yine ateş kesici debuff'ı atıyor. Dördüncü beceri dünya muhafızı. Bu beceriniz tıpkı Çin karakterlerdeki grevler gibi kendine kalkan basan bir beceri. Abi bu kadar hasar veriyorsun, bu kadar debuff veriyorsun, üstüne bir de gidiyorsun kalkan veriyorsun. Yuh be deriz sadece, başka bir şey demeye gerek yok.
Diğer becerimiz yıldırım hareketi. Yıldırım hareketi olduğunuz noktadan diğer bir noktaya ışınlanmasını sağlayan bir beceri. Yükselttikçe buradaki değer de artacak. Şu anda 2 seviyede 8 metre arttırıyormuş bizi. Diğer becerimiz dünya patlaması. Dünya patlaması alan vuran bir beceri. Mesafeli vuran bir beceri. Ama gene debuff atıyor. Sabitleme vuruyor. Yani eh be eh be diyoruz. Şimdi ben size ilk önce bu becerilerin efektlerini göstereyim. Daha sonra kalan diğer skill'leri göstereceğim. Diğer becerimiz kar fırtınası becerisi. Kar fırtınası alan vuruyor. Mesafeli vuruyor. Yine debuff vuruyor. Dondurma ve don kesici vuruyor abi. Ateş yılanı nefesi. Ateş yılanı nefesi alan vuran bir beceri yine. Bu sefer yakın mesafeden vuracak. 4 metre mesafeden vuracak. Ve yine debuff vuracak. Ateş kesici vuracak bu sefer. Manyetik fırtına, manyetik fırtına mesafeli vuruyor. Alan vuruyor. Abi bu sefer de elektriklenme vuruyor. Bak size yemin ediyorum, eğer şu özellikle itemlerimiz olmasa bu karakterler bize nefes aldırmaz. O kadar söylüyorum. Bunların da size efektlerini göstereceğim şimdi. Evet, geldik Wizard'ın pasif skill'lerine. Pasif skill'lerde doğal canlı diye bir skill var. Bu skill sizin durduğu yerde büyü atağınızı arttıran bir skill arkadaşlar. Diğer becerimiz, pasif becerimiz canlı ruh. Canlı ruh sizin rakibe vurmuş olduğunuz kritik hasarı arttırıyor. Her ve damage'inizde, her hasarınızda, normal vuruşunuzda kritik vurursanız burada yazan değer kadar fazla vuruyorsunuz demek bu. Buz sözleşmesi pasifi büyü savunmanızı arttırıyor burada yazan değer kadar. Ayrıca canlı kuvvet diye bir beceri var. Canlı kuvvette sizin zararınız, yani büyü hasarınızı, yani her şeyinizi abi yüzdesel olarak buradaki değer kadar arttıracak bir beceri. Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten benim için de çok faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Bilmediğim birçok şey öğrendim. Umarım sizlere de faydalı olabilmişizdir bir nebze de olsa. Legion Guild olarak amacımız zaten tamamen bu. Hani oyunu bilmeyen arkadaşlara oyunu öğretebilmek, bizim bildiğimiz bilgileri paylaşabilmek amacımız tamamen. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda paylaşacağımız şey sizlerle oyundaki karakterlerinizi nasıl güçlendirebilirsiniz kısmında ilerleyeceğiz. Oyunda bu güçlen kısmında simya, arıtım, aktarım, üretim, birleştir, geliştir, yapılandırma, bunlar ne işe yarıyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım sizler için. Bu videoyu da çok fazla beklemeyeceksiniz. Takriben çarşamba günü, yani bu ayın son gününde sizlerle paylaşmış olacağız. Videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.